Merhaba arkadaşlar. Size bu videoda telifleri kaldırmayı adım adım göstereceğim. Atlamadan izleyin lütfen. Chrome'a girin ya da Google'a. Arama yerine youtube.com yazın. Sonra sağ üstteki 3 noktaya basın ve kaynağı ardından masaüstü sitesine tıklayın. Sağ üstteki profil resminize tıklayın. Kanalı görüntüle yazan yere basın. Sonra kanalı özelleştir yazan butona basın ve bu sırada bana abone olun. Şu an YouTube Studio menüsüne girdik. Sol taraftaki menüden içerik yazan yere basacağız. Burada videoların kısıtlama alıp almadığını görebilirsiniz. Eğer telif aldıysanız burada gördüğü gibi görünür. Ayrıntıları göstere basın. Videonun ne tür telif aldığını gösterir. Eğer birinin videosunu direkt çalmadıysanız ses telifi olma ihtimali yüksektir. Şimdi ise telifi kaldırmak için işlem yapın yazan yere basacağız. Burada 4 seçeneğimiz var ya, müziği sileceğiz. Bunu yaparsak videonun sesi biraz tuhaf olur ama telif gider. Ya da müziği değiştiririz. İsterseniz itiraz edebilir. Ya da telifli kısmı kırpabilirsiniz. Daha önce buna benzer video çekmiştim arkadaşlar. Yoğun isteğe karşı. Yine çektim. Abone olun emeğime karşı. Ben burada şarkıyı sile bastım. Sonrakine bas. Hangi saniyeler arası şarkının silineceği gösteriyor. Kaydete basıp devam edelim. Burada kabul ettikten sonra geri dönüş yok, haberiniz olsun. İşlem birkaç dakika içinde hallolacaktır arkadaşlar. Bu arada aldığınız telif önemli. Sakın çok telif almayın. Alırsanız da silin, yoksa kanal ceza alır veya direkt kapatılır. Bu yüzden dikkat edin. Ve müzik kullanacaksanız YouTube Studio'dan ekleyin ya da telifsiz müzik kullanın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutma.